Merhabalar sosyal depomcular. Bu dersimizde LGS 2023 yılında çıkmış soruları birlikte çözümleyeceğiz. Soru 1. Bu bilgiye göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Bakalım. 18. yüzyılın ikinci yarısında Avrupa'da başlayan sanayi inkılabı önemli gelişmelere neden olmuştur. Sanayileşen devletler kendi endüstrileri için ham madde sağlayabilecekleri ve aynı zamanda yeni ürünleri satabilecekleri ülkeler aramışlardır. Bunun sonucunda eskiden beri ekonomik ilişkileri bulunan siyasi ve askeri açıdan zayıflamış Osmanlı Devleti'ne yönelmişlerdir. Sanayi inkılabını gerçekleştirememiş bu devleti geniş toprakları, nüfus yoğunluğu, sahip olduğu yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla ham madde alanı ve pazar olarak görmüşlerdir. Yani kısaca bize şunu söylüyor. Sanayi inkılabı ile birlikte artık ülkeler seri üretime geçmiş ve bunun için de ham maddeye ihtiyacı olmuş. Doğal olarak da kendisinden daha güçsüz ve önemli yeraltı kaynaklarına sahip ülkeleri sömürmeye başlamışlar. Ve Osmanlı da bu dönem güçten düştüğü için Osmanlı onlar için artık bir sömürge alanına dönüşmüş. Kısaca bundan bahsediyor. Ve bize de hangisine ulaşılabilir dediği için bununla alakalı bir şey şıklarda arayacağız. A şıkkına baktığımız zaman sanayi inkılabının etkileri Avrupa'daki ülkelerle sınırlı kalmıştır. Hayır, burada sadece Avrupalı ülkelerle sınırlı kalmıştır diye bir şey demiyor. Tam tersi bütün dünyaya yayılmasından bahsediyor. O yüzden de A şıkkını eleyeceğiz. B'ye bakıyoruz. Osmanlı Devleti jeopolitik konumu nedeniyle güçlü bir ekonomiye sahip olmuştur. Burada Osmanlı Devleti'nin güçlü bir ekonomiye sahip olmasından bahsetmemiş. Tam tersine sömürgeciliğe uğradığından bahsetmiş. O yüzden B şıkkını da eleyeceğiz. C'ye baktığımız zaman Osmanlı ülkesi güçlü devletlerin sömürgecilik faaliyetlerine açık hale gelmiştir. Evet. Bizde yukarıda bunu söylemiş. Diyor ki Osmanlı Devleti'ne yönelmişlerdir. Kendi ham maddelerini sağlayabilmeleri için. Yani o yüzden biz C şıkkına ulaşabiliriz. D şıkkına baktığımız zaman sanayi inkılabı Osmanlı'daki ham madde kaynakları sayesinde gerçekleşmiştir. Burada sanayi inkılabının nasıl ortaya çıktığından bahsetmemiş. Sanayi inkılabı sonucunda oluşan sömürgecilikten bahsetmiş. O yüzden D şıkkını da alamayız. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 2. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinin Balkan Savaşları'nın bir sonucu olduğu söylenemez diyor. Balkan Savaşları sonunda Osmanlı Devleti Batı Trakya, Makedonya ve Arnavutluk'u kaybetti. Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetinin sona ermesi üzerine burada yaşayan Türkler azınlık durumuna düştüler. Türklerin çeşitli baskılarla karşı karşıya kalmaları nedeniyle Balkanlardan Anadolu'ya doğru büyük göç hareketleri gerçekleşti. Hangisi söylenemez dediğine göre bakalım şıklara. Osmanlı siyasi haritasının değişmesi. Evet. Bakın toprak kaybetmiş. O yüzden de siyasi haritası değişir. Balkanlardaki Türk nüfus yoğunluğunun düşmesi. Evet. Bakın azınlık durumuna düştüler diyor. Ve Anadolu'ya göçler başladı. Bunu da alabiliriz. C'ye bakıyoruz. Türklerin Balkanlardaki toplumsal konumunun sarsılması. Evet.
Burada artık azınlık durumuna düştüler. Önceden sahibiydik, çoğunluktaydık ama şimdi azınlık durumundayız. O yüzden toplumsal konum da değişmiştir. D şıkkına bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin dış borçlarının azalması. Burada dış borçlara dair bir bilgi vermemiş. Toprak kayıpları oldu ama borçlar silindi diye bir şey demiyor. O yüzden D şıkkına ulaşılamaz. Yani doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 3. Buna göre Mustafa Kemal'in Bulgaristan'daki faaliyetleriyle ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir diyor. Mustafa Kemal Bulgaristan'da bulunduğu dönemde operayı ilk kez burada izlemiş, Türklerin sorunlarıyla ilgilenmiş, onların kültürel hayatlarını geliştirmeleri için girişimlerde bulunmuştu. Bulgaristan'da yaşayan Türklerin çıkardığı gazeteleri takip etmiş, Bulgaristan Meclisi'nde yer alan Türk milletvekilleri aracılığıyla politikada etkili olmaya çalışmıştı diyor. Bakalım bunlardan hangisine ulaşabileceğiz? Sosyo-kültürel hayatı takip etmiştir. Evet, bakın opera. Bu sosyo-kültürel bir hayatla veya oradaki Türklerin sorunları. O yüzden bunu alabiliriz. Bulgar ekonomisini geliştirmeye çalışmıştır. Burada Bulgar ekonomisini geliştirmek için herhangi bir faaliyette bulunmamış. O yüzden biz bunu alamayız. Bölgedeki siyasal gelişmelerle ilgilenmiştir diyor. Evet, yine bölgedeki siyasal gelişmelerle de ilgilenmiştir. Bakın meclisinde yer alan Türk milletvekilleri aracılığıyla politikada etkili olmaya çalışmıştır diyor. O yüzden 3'ü de alırız. 4. Basın yayın faaliyetlerine ilgi duymuştur diyor. Burada çıkardığı gazeteleri takip etmesi basın yayına ilgi duyduğunu gösterir. O yüzden 1, 3 ve 4 olacak. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 4. Bu şemaya göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılabilir diyor. Osmanlı Devleti'nin Dünya Savaşı'nda savaşçı cephelerden bahsetmiş. Taarruz cepheleri, savunma cepheleri ve yardım cepheleri. Bakalım hangi devletlerle savaşmıştır? Yukarıda bize hangi devletlerle savaşına dair bir bilgi vermemiş. O yüzden bunu alamayız. C şıkkına bakıyoruz. Hangi cephelerde başarısız olmuştur? Bunlardan hangisini kazanmış, hangisini kaybetmiş? Böyle bir bilgi yok. O yüzden buna da ulaşamayız. D şıkkına bakıyoruz. Hangi devletlere yardım etmiştir? Burada yardım ettiğimiz devletlerden de bahsetmemiş. Evet, yardım cepheleri var ama burada hangi devletlere yardım ettik? Bundan bahsetmemiş. O yüzden D şıkkını da alamayız. B şıkkında ise şunu söylüyor. Hangi bölgelerde savaştık diyor. Baktığım zaman Çanakkale cephesi, Irak cephesi, Hicaz Yemen, Suriye Filistin, Makedonya, Galiçya hep bölge isimleridir. O yüzden biz hangi bölgelerde savaştığını buradan çıkartabiliriz. O yüzden de doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 5. Bu bilgilere göre sonuçlarından hangilerine Çanakkale Savaşları'nın neden olduğu söylenebilir diyor. Çanakkale Zaferi, İtilaf Devletleri'nin savaşı kısa sürede kazanma planlarını suya düşürmüştür. Bu zaferle İtilaf Devletleri'nin boğazları ele geçirmesi, İstanbul'u işgali önlenmiştir. Hindistan'da İngiliz karşıtı gösteriler düzenlenmiş, müttefiklerinden yardım alamayan Rusya'da Bolşevik ihtilali gerçekleşmiş ve yeni yönetim savaştan çekilmiştir. Çanakkale Savaşları'ndan sonra Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa katılmıştır. Böylece Osmanlı Devleti ile müttefikleri arasında kara bağlantısı kurulmuştur diyor. Bakalım. Birinci Dünya Savaşı'nın süresinin uzaması. Bakın yukarıda ne diyor? Kısa sürede Kazanmayı planladılar. Fakat bu savaşı kazanamayınca Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzamış olacak. O yüzden bu doğrudur. İtilaf devletlerinin müttefik kaybına uğraması. Evet, Rusya'da ne oldu? Bolşevik ihtilal çıktı ve savaştan çekildi. O yüzden de İtilaf devletleri müttefik kaybetmiş oldu. 3. Osmanlı Devleti'nin savaş dışı kalması. Hayır. Burada Osmanlı savaş dışı kalmamıştır. Tam tersi Almanya ile arasına Bulgaristan'ın girmesiyle kara bağlantısı oluşmuştur. O yüzden bunu alamayız. 4. İngiltere'nin sömürgelerini kaybetmesi. Burada sömürgelerini kaybetmesinden bahsetmiyor. Sadece Hindistan'da gösteriler düzenlenmiş diyor. Fakat burayı kaybettiğine dair bir bilgi yok. O yüzden bunu da alamayız. Yani cevabımız A olacak. 1 ve 2. Soru 6. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Aşağıda İzmir işgaline karşı gösterilen tepkilerden bazılarına örnekler verilmiştir. 23 Mayıs 1919'da Sultanahmet Meydanı'ndaki mitingde Halide Edip Hanım, atalarımızın ruhları önünde eğiliyor. Onlara bugünün yeni Türkiye'si adına hitap ediyorum ki silahsız olan bugünkü milletin kalbi de onlarınki gibi yenilmez kudretlidir demiştir. Denizli'deki mitingde konuşan Müftü Ahmet Hulusi Efendi ise elinizde hiçbir silahınız yoksa bile üçer taş atarak düşman üzerine atın ve böylece eylemli olarak karşılıkta bulunun diye fetva vermiştir. Aslında ikisine de baktığımız zaman ortak sonuç şu: mücadele edin demişler. Buna göre bakalım şimdi. Yabancı devletlerden yardım talebinde bulunulmuştur. Hayır. Burada yabancı devletlere karşı bir söylem yok. Tam tersine Türk halkına karşı bir söylem var. Direnişe geçin diye. O yüzden bunu alamayız. 2. Hükümetin alacağı kararlara uyulması gerektiği vurgulanmıştır. Hayır. Burada hükümetin aldığı kararların desteklenmesine dair bir bilgi yok. 3. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde işgaller protesto edilmiştir. Evet. Bakın bunlar işgallere karşı protestolardır. O yüzden bunu alırız. 4. Halk her türlü imkansızlığa rağmen mücadeleye çağrılmıştır. Bakın Müftü Ahmet Hulusi Efendi ne demiş? Silahınız yoksa bile üçer taş atarak düşmana karşılık verin demiş. Yani bütün imkansızlıklara rağmen mücadeleye çağırmış. O yüzden bunu da alırız. Yani cevabımız 3 ve 4 olacak. D şıkkı olacaktır. Soru 7. Erzurum Kongresi öncesi yaşanan bu gelişmelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Montreux Ateşkes Antlaşması şartlarının yerine getirilip getirilmediğini denetleyen İngiliz subay Alfred Leveson 9 Temmuz 1919'da Mustafa Kemal Paşa ile Erzurum'da bir görüşme yapmıştır. Bu görüşmede Erzurum Kongresi'nin toplanması fikrinden vazgeçilmezse kuvvet kullanılarak buna engel olunacağını tehdidinde bulunulmuştur diyor. Mustafa Kemal Paşa ise kongrenin muhakkak toplanacağını, milletin buna karar verdiğini, İngiltere hükümetinden ve Rawlinson'dan müsaade istenmediğini, Türk milletinin mecburi ve zaruri olarak kuvvete kuvvetle karşı koyarak milletin kararını yerine getireceğini, ne pahasına olursa olsun kongrenin toplanacağını kesin olarak belirtmiştir diyor. Yani paragrafın aslında kısa özeti şu.
İngiliz subayı Mustafa Kemal aslında tehdit ediyor. Bu ne olursa olsun bu kongreyi toplamayacaksın diyor. Mustafa Kemal de bunun sonucunu ne olursa olsun biz millet olarak karar verdik ve bunu yapacağız. Bu uğurda bütün mücadeleyi vermeye de razıyız diyor. Bakalım buna göre. İtilaf devletleri Türk milletinin örgütlenmesinin önüne geçmek istemiştir. Evet, Erzurum Kongresi'nin yapılmasını engelleyerek bu örgütlenmeyi aslında bitirmek istiyorlar. O yüzden buna ulaşabiliriz. B şıkkına baktığımız zaman Mustafa Kemal Paşa baskı ve zorlamalara karşı kararlılık göstermiştir. Evet, vazgeçmemiş, kararlı durmuş. Ne olursa olsun biz bu kongreyi yapacağız demiştir. O yüzden B şıkkını da alırız. C şıkkına baktığımız zaman Anadolu'daki direniş hareketi İngiliz hükümetinin tehditleriyle engellenmiştir. Hayır. Engellenmeye çalışılmıştır. Fakat engellenmemiştir. Ne olursa olsun Mustafa Kemal biz bu kongreyi yapacağız demiş. Yani engellediğini söyleyemeyiz o yüzden. D şıkkına baktığımız zaman kongrenin toplanma kararı millet iradesine dayandırılmıştır. Evet. Yukarıda ne demiş? Ne olursa olsun Türk halkı buna karar verdi diyor. Millet buna karar verdi diyor. O yüzden de burada millet iradesine dayandırılmıştır. Bu kelimeden bunu çıkartıyoruz. Türk milleti bunu istedi diyor. O yüzden D şıkkı da vardır. Fakat C şıkkı yoktur. Burada kongre engellenmemiştir. Sadece engellenmeye çalışılmıştır. O yüzden de doğru şıkkımız C şıkkı olacaktır. Soru 8. Bu tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor. Bakalım. Sakarya Zaferi ile ilgili bilgiler vermiş. Türk ordusu Kütahya Eskişehir Muharebesi sonrasında Sakarya Nehri'nin doğusuna çekildi. Yani burada bir geri çekiliş var. Meclis Mustafa Kemal'i başkomutan olarak görevlendirdi. Bu yetkiyle Mustafa Kemal Paşa 3 aylık süre içerisinde TBMM'nin askeri yetkilerini kullanabilecekti. Bütün yetkiler Mustafa Kemal'e gelmiş. Yunan kuvvetleri Ankara yönüne doğru taarruza geçti. Yunan kuvvetleri taarruza başarılı olamayınca bulunduğu hatlarda kalmaya karar verdi. Burada düşmanı durdurmuşuz. Türk ordusu karşı taarruzu başlattı. Artık taarruza kim geçti? Biz geçtik. 13 Eylül'e kadar Sakarya Nehri'nin doğusunda tek Yunan askeri kalmadı. 22 gün süren Sakarya Meydan Muharebesi Türk'ün zaferi ile sonuçlandı. Bakalım buna göre hangisine ulaşılamaz diyor. Türk ordusu önce savunma daha sonra saldırı durumuna geçmiştir. Evet, bakın burada savunma yapmıştı. Burada taarruz yaptı. B şıkkına bakıyoruz. TBMM Mustafa Kemal Paşa olağanüstü yetkiler vermiştir. Evet, bakın burada ne yaptı? Ona başkomutan yetkisini verdi. Yani olağanüstü yetkiler verdi. O yüzden bunu da alırız. C. Sakarya Savaşı Yunan ordusunun saldırısıyla başlamıştır. Evet, bak ne diyor? Yunan kuvvetleri Ankara yönüne doğru taarruza geçti diyor. Yani saldıran Yunanlar olmuş. O yüzden C şıkkını da alırız. D'ye baktığım zaman Türk ordusu silah ve cephane bakımından Yunan ordusundan üstündür. Burada hiçbir şekilde ne Yunanların ne de Türklerin silah ve cephane durumundan bahsetmemiş. O yüzden D şıkkını alamayız. Yani doğru şıkkımız D şıkkı olacaktır. Soru 9. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi Atatürk'ün bu görüşleriyle çelişmektedir diyor.
Bakalım. En önemli ve verimli vazifelerimiz milli eğitim işleridir. Milli eğitim işlerinde kesinlikle zafere ulaşmak lazımdır. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu şekilde olur. Bu zaferin sağlanması için hepimizin tek vücut ve tek düşünce olarak esaslı bir program üzerinde çalışması lazımdır. Bence bu program iki esaslı noktası vardır. Sosyal hayatımızın ihtiyaçlarına ve çağın gereklerine uygun olmalı. Yani hem milli hem de çağdaş olacak diyor. Bakalım. Eğitim sistemi dışa kapalı olarak düzenlenmelidir. Burada eğitim sisteminin dışa kapalı olmasından bahsetmiyor. Tam tersi çağdaş olmasından bahsediyor. Yani bütün çağdaş uluslar seviyesine uygun olması gerektiğini savunuyor. O yüzden de dışa kapalı olursa bu gelenekçi olur. O yüzden bununla çelişir. B'ye bakalım. Bağımsız ve özgür bir toplum için eğitim vazgeçilmezdir. Evet, bak gerçek kurtuluşu diyor. O yüzden B şıkkını alırız. C'ye bakıyoruz. Eğitim programları toplumun gereksinimlerine dikkate almalıdır. Evet, baktığım zaman sosyal hayatımızın ihtiyaçlarına diyor. Yani toplumun gereksinimlerine uygun olması gerekiyor. O yüzden C şıkkını da alırız. D'ye baktığım zaman çağdaş uygarlıklar düzeyine ulaşmanın yolu eğitimle aranmalıdır diyor. Evet, bakın çağın gereklerine uygun olmalıdır diyor. O yüzden bu da vardır. Fakat A şıkkı yoktur, ters düşer, çelişir. Dışa kapalı olduğu zaman çağdaş uluslar medeniyet seviyesine uygun olmaz. O yüzden doğru şıkkımız A şıkkıdır. Soru 10. Bu gerekçeye göre aşağıdaki çıkarmadan hangisi yapılabilir? Mustafa Kemal Paşa Tekalif-i Milli Emirlerini yayınlama gerekçesini şu şekilde açıklamıştır. Harp yalnız iki ordunun değil, iki milletin bütün varlıklarıyla ve ellerindeki her şeyle, bütün elde tutulmaz güçleriyle birbirleriyle karşı karşıya gelmesi ve birbirleriyle vuruşması demektir. Bir milletin her ferdi yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, evinde, tarlasında bulunan herkes silahla vuruşan savaşçı gibi kendini ödev almış hissederek bütün varlığıyla mücadeleye verecektir diyor. Burada kastı şu. Evet, savaş cephede meydana geliyor. Fakat bizler aslında yaptıklarımızla, verdiklerimizle bu savaşa destek oluyoruz. Yani orada sadece iki ordu karşı karşıya gelmiyor. İki millet karşı karşıya geliyor. Bundan bahsetmiş ve hangisi yapılabilir dediği için yorumlardan bakacağız. Savaşların sonucunu tarafların silah ve cephane miktarı belirler. Hayır. Burada ne kadar silah ve cephane olur bundan bahsetmiyor. İnsanların, milletlerin verdiği destekle bahsediyor. Ne kadar bir olursanız, ne kadar mücadele ederseniz o kadar başarılı olursunuz diyor. O yüzden burada böyle bir durum yok. B. Savaşların kazanılmasına cephe gerisindeki çabalar da önemlidir. Evet. Ne diyor? Evindeki, tarlasındaki. Bunlar da silahla vuruşan savaşçı gibi kendisini bu işe vermelidir diyor. Bu savaşa vermelidir diyor. O yüzden B şıkkı doğrudur. Bu yorum yapılabilir. C'ye bakıyoruz. Mücadele konusunda milli iradenin kararı esas alınmalıdır. Burada milli iradeden bahsetmiyor. O yüzden bunu alamayız.
D şıkkına baktığımız zaman bölgesel direnişler zafere ulaşmada etkin bir yöntemdir. Yine burada bölgesel mücadelelerden de bahsetmiyor. Burada cephe gerisindeki mücadeleden bahsettiği için D şıkkını deleriz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. LGS 2023 sorularının çözümlerini yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.